Sevgili Akrep Burçları, Ay burcu Akrep olan dostlarım, yükselen burcu Akrep olan arkadaşlarım. Şimdi Ocak iki bin yirmi döneminde Akrep burçlarını neler bekliyor? Kahve fallarını bakmak üzere karşınızdayım. Bakalım neler olacak? Bir şöyle sarkaçla bir enerjilerine bakayım sevgili Akrep burçlarının. Sevgili Akrep burçları, endişe etmenize gerek yok. Bazı konular kendiliğinden çözülecek. Bazı akreplerde belki bir hafif bir e, sağlık sorunu olabilir. Peş peşe gelen sağlık sorunları olmuş. Ama bazı akrep burçları ise bayağı bir e, umutlular, umutlular ve gerçekten bulundukları döngüyü kırabildiklerini ya da iyi şeyleri yaratabildiklerini düşünüyorlar. Düzenli şekilde yaşıyorlar. Hayatın ritmini ve düzenini yakalamış gözüküyorlar ve de hepsinden önemlisi girdikleri ateş çemberinden kurtuluyorlar sevgili dostlarım. Girmiş olduğunuz ateş çemberinden adeta kurtuluyorsunuz, bunları söyleyebilirim. Bakalım gezegen zarları neler vaat ediyor sevgili Akrep burçlarına. Ocağın dördü, on dördü, yirmi dördü. Güzel şeyler olacak. Güzel haberler alacaksınız. Bazı Akrep burcu dostlarım toprak alma, ev alma ya da bir gayrimenkulle ilgilenme, bir yer kiralama gibi konularda bir hayli aktif gözüküyorlar. Ve bunu başaracaklar, öyle gözüküyor. Aynı zamanda numerolojik anlamda sevgili dostlarım altı çıktı. Bazı Akrep burcu dostlarım ikili ilişkilerde olsun, gerek böyle para alışverişlerinde olsun, para alışverişlerinde sürekli gelir getiren bir işle uğraşacaklar. Aşk ilişkilerinde ise bazıları affetme, bazıları ise kendini affettirme durumlarıyla böyle uğraşmaları gerekecek. Öyle bir döngüden geçiyorsunuz. Hani ya affedeceksiniz ya da birilerini ya affediyorsunuz ya da onlar seni affediyor sevgili dostum. Karanlık bir yerde şöyle bir bakıyorum. Zarların genel yorumu bu şekilde sevgili dostlarım. Ve kahve falına baktığımda sevgili dostlar biraz dibinin karanlık olduğunu, yüreğinizin sadece odalarının karanlık olduğunu, aslında senin sevgili Akrep Burcu ciddi bir sağlık sorunun yok ama sağlık kuruluşlarına gidip geleceksin.
Sağlık kuruluşlarına gidip gelirken kendini sorgulama veya işte bir ilişkinin nasıl gittiğini, nasıl olması gerektiğini sorgulama dönemi yaşıyorsun. Bazılarınız da şu şekilde işaret parmağını kullanıyorlar. Sanki birilerine di- direktif veriyorlar, birilerine bir emir veriyorlar. Hani olmasını istediğiniz bir iş gerçekleşiyor sevgili akrep burçları. Aynı zamanda bazı akrep burçlarına sevgili dostlarım şöyle söyleyebilirim. Bir su kenarında gözüktüler. Su kenarında gözüktüler. Yanlarında da böyle inanılmaz derecede güzel bir kuş var. Böyle e, güvercine benzeyen bir kuş. Ayaklarının diplerinde güvercinler var. Yem atıyorlar. Bunun anlamı fakirlere ya bir sadaka verecekler ya fakirlere yardım edecekler ya da hani siz de maddi durumunuz zor olabilir e, sevgili dostum. Böyle maddi durumunuz zor bile olsa birilerine yardım ettiğinizi ve bunun çok hayrını, çok bereketini göreceğinizi söyleyebilirim. Bir su kenarındasınız. Suyun içinde adeta balıklar var ve balıklardan bir kısmı baş kaldırıyor. Sevinç içinde böyle zıplamalar var. Sevinç içinde balıkların zıplaması demek ani şansın yüzünüze gülmesi. Aniden umudunuz kestiğiniz bir şey canlanacak. Umudunuzu kestiğiniz bir şeyin canlanmasıyla yeni girişimler, yeni dostluklar kuruluyor sevgili dostum. Bazı akrep burçları ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim, V şekli çıkıyor. V şeklinin anlamı da şudur sevgili dostlarım. Bir nikah işaretidir. İki, bazı şeylerde zafer kazanacağınız anlamına gelir. Gerçekten de zafer de kazanıyorsunuz. Bir şeyleri de yoluna koymayı başarıyorsunuz. Umutsuzluğunuz var. Acaba bu yolda olur mu? Bu yolda ilerler miyim? Gider miyim? Neler olacak? Neler bitecek gibi sorular gündemde ve zihnini meşgul ediyor. Hakikaten bazı sorunların çözülmesi için tamam yollar denemişsin ama bazı yollar hakikaten kapanmış. Ama sen hani dostunu düşmanını da biliyorsun, dostunu da biliyorsun sevgili Akrep Burcu. Ama Akrep Burcu'nun tipik işte e, bu şeyidir. Akrep burçları böyle biraz e, nedir diyelim, hani e, derin insanlardır. Düşmanını bilse de susar. Bir fırsat verir. Ya der susar. Belki düzelir, belki işler yoluna girer gibi söylemlerle kendini oyalamaya çalışır sevgili akrep, akrep burçları, derinliği olan burçlardır.
Ya da ay burcunuz akrepse o da çok derinlik verir. Benim de bu arada ay burcum akrep sevgili dostlarım. İnsanlara böyle şanslar veririm. Ya da olayları tekrar tekrar denerim. Acaba oldu mu, olmadı mı, neden olmadı gibi olayları böyle irdeleyen bir yapım da vardır sevgili dostlarım. Şimdi şöyle söylüyorum, bir ağacın dibinde dua eden bir kadın figürü belirdi. Ağacın altında bir kadın adeta sevgili dostlar böyle bir dua ediyor. Yapraklı bir ağaç, meyveli bir ağaç. Bunun anlamı yaşam köklerine veya ilkel döneme girme ya da en ilkel e, insanların gereksinimi nedir? Ev almak, bir barınmak. İnsanlar eski dönemlerden beri, tarihin ta mağara devrinden beri barınma ihtiyacını duymuşlardır. Kimlere karşı? İnsan faktörüne karşı, yabanil hayvanlara karşı. Ya mağarada yaşamışlardır, ya suların üstünde yaşamışlardır, ya işte bir adalara çekilmişlerdir. Sizin de en doğal gereksiniminiz olan ev ihtiyacınızı giderdiğinizi görüyorum. Ev almanız söz konusu olabilir, eve girmeniz söz konusu olabilir. Eve girme, ev alma sonucunda belki bir paranızı değerlendireceksiniz, belki bir hani muallakta kalma durumunuz düzelecek ama bir ev alma durumunuz kesinlikle var sevgili dostlarım. Sadık dostlarınız olacak Ocak ayı boyunca, onlardan hayır göreceksiniz. Ocak ayının on sekizi ve yirmi biri arasında, yani dört beş günlük, üç dört günlük bir sürede on sekiz yirmi biri arasında bir haber gelebilir uzaklardan, bir hediye alabilirsiniz. Bir sevinçli olaylar yaşayacaksınız sevgili akrep burçları. Aslan burçlarıyla, kova burçlarıyla aşklar gündemde olacak. Bu ilişkinin de ilerlere gitmesi söz konusu. Bazı dostlarım özellikle iki eh, Ocak eh, döneminde iki Ocak, işte on Ocak o hafta boyunca bir hafta gibi bir süre böyle hayrete düşüren, şaşkınlık uyandıran işlerle uğraşacaklar. Biraz şaşıracaklar. Etrafında olup bitenlere neden böyle, işte niçin böyle gibi soruları kendilerine soracaklar. Kocaman bir kurt çıkıyor. Sevgili dostlar, bir kurt. Kurt oldukça zeki bir hayvandır. Bir de sevgili dostlar, kurtlar koloni halinde yaşarlar. Bizim Türklüğün sembolü de kurttur biliyorsunuz sevgili dostlar. Hani her şeyin bir sembolü var. Bizim Türklerde de Asena biliyorsunuz Dişi kurt, e, bozkurt Asena var. Böyle Türklerin de yaratılış destanlarında var. E, ne mutlu bize öyle bir destanımız var. E, şimdi şöyle bir kurt çıkıyor, beliriyor. Size uyarı geldi sevgili dostlar. Hani sürüden ayrılanı kurt yer hesabı. Yani bir şeyler, hani kurt nedir? Güçlü bir hayvan ve sürüler halinde geziyor. Ee, gerek koyunlar da öyledir. Sürüler halinde gezerler. Ama kurtlar daha farklıdır. Biri diğerine yardım eder. Bir liderleri vardır. Sizin de böyle kurt figürü görmeniz, birilerinin liderliğini kabul edin sevgili akrep burçları. Siz belki gerekli liderlik yapamadınız, belki aile reisliği konusunda ya da akrep hanımları. Belki siz de hayatınızın kontrolünü elinize almanız yönünde uyarıdır. Bu kurt işareti. Bir kurt işareti görüyorum. Bu mutlaka hayatınızın kontrolünü elinize alın demek istiyor bize sevgili dostlarım. Gerçekten bazı akrep burçları hayatlarına yeniden şekil vermek isteyecekler. Bazı akrep e, dostlarımda da akciğerlerde sıkıntı olabilir. Akciğer işaretleri çıkmış. Bu sıkıntının atılacağını söyleyebilirim sevgili dostlar. Yani o sıkıntılar atılacak yakın zamanda, onu söyleyebilirim. Şu şekilde işaretler var. Böyle at nalının e, ters dönmesi, at nalının e, ağzının aşağı doğru bakması. Nazar enerjisi var. Korunuyorsunuz. Sık sık koruma dualarını okuyun sevgili akrep burçları, onu söyleyebilirim. Bakalım tabakta neler çıkmış aziz dostlarım. Evet. Tabaktan telve süzülürken bir balık şekli oluştu, görüyor musunuz? Büyük kısmet. Büyük bir para girişi. Belki on iki bin, belki yirmi beş bin, az değil yani. Büyük deyince hani bunu beğenmemezlik etmeyin. Hiç yoktan iyidir. Size ilaç gibi gelecek. Size bir maya oluşturacak. Bir balık şekli oluştu. Balık şeklinde böyle ortasında bir çukurluk oluştu. Sanki içinde bulunduğunuz dipsiz kuyudan çıkacaksınız. Balığı görüyor musunuz sevgili dostlarım? Balık. Basbayağı bir balık. Balık büyük işte bir girişim olabilir, iş girişimi olabilir, uluslararası iş girişimi ya da yakın bir bölgede bir iş girişimi. Bir, birileri size diyecek ki hadi geç şu işin başına, gerçekleştir. Bunu sen yapabilirsin diyecekler sevgili Akrep Burcu. Gerçekten de bu işi başarıyla yaptığın, yapacağın gözüküyor. Aynı zamanda bazı Akrep Burcu dostlarıma şöyle bekledikleri telefon geliyor, telefon zinciri geliyor adeta.
Haberler iyi olacak, haberler gelecek. Yani bu haberler onlara yenilik getirecek ve değişim getirecek. Bir köprü görüyorum. Köprünün üzerindesiniz ve peş peşe sıralanmış insanlar var. Bir şeyler var, düzen kuruluyor ve birbirinizle hani geçim edip gidiyorsunuz ileriye doğru sevgili dostlarım. Aynı zamanda bir beş parmak çıktı sevgili dostlar. Beş parmağın anlamı beş vakit namazdır. Bazı Akrep Burcu dostlarım namaz kılma yoluyla içinde bulundukları kaotik durumdan, içinde bulundukları gerek maddi zorlukların, gerekse hani duygusal anlamda çözüm bulamadıkları sorunların sonlarına gelmişler. Beş parmak şu şekilde gördün müydü? Beş vakit namazdır. Bütün rüya yorumcuları da söyler bunu. Hani bu mesaj nettir sevgili dostlarım. Ben de hani rüyada değil kahve falında gördüm. Mutlaka beş vakit namazı kılın. Ee, sıkıntı içinde olanlar ya da hiçbir sıkıntısı olmayanlar da mutlaka kılsınlar. O günü kurtarmaya çalışsınlar. Yavaş yavaş alışsınlar. Bir gün, iki gün alışayım derken bir de bakmışsınız topyekun kılıyorsunuz namazlarını sevgili dostlarım. Yani beş vakit namaz verildi. Sıkıntıdan, üzüntüden kurtulmanız için ya da bazı yolların açılması için sevgili dostlarım bunu yapmanız gerekiyor. Zaten namaz bir Müslümana borçtur sevgili dostlar. Aziz dostlar, şimdi ben e, kahve falını yorumlarken e, bunları gördüm. Eğer kişisel danışmanlık almak isterseniz, bireysel anlamda kahve falı baktırmak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı benim WhatsApp numaramdır. Gerek kahve falı bakımlarımla, gerek yıldızname açılmasıyla, gerek astrolojik danışmanlıkla, gerek spiritüel danışmanlıkla karşınızda olacağım. Tekrar görüşmek üzere sevgili akrep burçları. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi çok seviyorum.